Arkadaşlar merhaba. Geçen sene Portekiz'e gitmiştim. Uçuş esnasında drone'umu kaybettim ve D J I bana yenisini verdi. Düşen dronlarımızı nasıl geri alırız? Bu hafta bunları konuşacağız. Arkadaşlar merhaba. Geçen haftaki videomuzda drone uçuş izinleri ve ehliyetleri hakkında konuşmuştuk. Bu hafta da şöyle spesifik bir olaydan bahsedeceğiz. Geçen sene Portekiz'e bir iş için Portekiz'e gitmiştim. Burada drone'umu kaybettim. Yani uçuş esnasında drone'umu kaybettim ve D J I bana bu drone'un ücretsiz yenisini verdi. Bunu nasıl yaptım? Siz nasıl yapabilirsiniz? Bu hafta bunları konuşacağız. Şimdi geçen haftaki videoda da bahsetmiştim. Drone dediğiniz şey her an düşebilir, her an kaybolabilir. Sonuçta havada uçan bir şey. Ne olacağını bilmiyorsunuz. Sizden çok uzaklarda takılıyor. Artık teknoloji çok gelişti, evet. Birçok şey var. Yani atıyorum pili bittiğinde bile sana eğer daha devam etmek istiyorsan kontrolü senden alıp diyor ki çok fazla gidersen geri dönemezsin. O yüzden pilin yetmez. O yüzden ben seni geri döndürüyorum. Ya da sinyal kesildi, yine home point dediğimiz yere tekrar geri dönüyor. Buna rağmen her zaman bir şey olabiliyor. Biz de geçen sene Portekiz'in Nazare diye bir balıkçı kasabasında dünyanın en büyük dalgalarının olduğu ve bütün dünyadan böyle profesyonel sörfçülerin geldiği bir yere gittik ve burada bir belgesel çekmek istedik. Büyük dalga derken bu dalgalar gerçekten büyük. Yani yaklaşık otuz otuz beş metreye kadar, hatta biz yirmi yirmi beş metre arası bir dalga çektik gittiğimizde bizden sonra otuz beş metrede sörf yapan, dünya rekoru kıran bir adam vardı. Bu kadar büyük dalgaların olduğu yerde karadan çekim yapmanız mümkün. Yani yapılabiliyor fakat öyle bir su ortaya çıkıyor ki çok fazla bazen böyle görüntüyü kaybedebiliyorsunuz. O yüzden bu işte drone bizim için çok önemliydi. Tabii kur farkı durumundan dolayı Türkiye'den çok fazla malzeme götürmek, yani ekstra bagaj hakkı satın almak. Çünkü gideceğimiz yere direkt bir uçuş yok. Avrupa içi uçuşlarda da genelde çok fazla bagaj hakkı verilmiyor. Bagaj hakkı almak istediğinizde çok pahalıya patlıyor. Bu durumlardan dolayı ben drone'umu İspanya'dan satın aldım. Zaten almak istediğim bir drone'du. Mini üç Pro, yeni çıkan bir drone. Çok böyle işte çantanıza atıp her yere götürebileceğiniz ama görüntü kalitesi de gayet güzel olan bir drone. O yüzden bu drone'u İspanya'dan satın almaya karar verdim. Yani İspanya'da Amazon'dan satın aldım direkt. Çok hızlı bir şekilde geldi. Daha sonra Portekiz'e geçtik ve mekanda yerimizi aldık. İlk iki gün çok güzel görüntüler aldık. Fakat büyük dalga dediğimiz dalga yoktu. Yani daha böyle yedi sekiz metrelik dalgalar daha çok çekebildik kendi drone'umuzla. Daha sonra sanırım üçüncü günü, evet üçüncü günü biraz daha dalgalar büyümeye başladı. Ben de artık hem drone'a alıştım hem mekanı biliyorum. Sörfçüyü yakın çekmek istiyorum. Öyle olunca dalga seviyesinin altına düşmüş oluyorum. Bu yüzden de böyle biraz zor bir çekimdi benim için. Yani o drone'u dalga çarpmadan sörfçüyü çekebilmek. Üçüncü ya da dördüncü günü sanırım yine böyle iyice artık Alışmışım ve bir anda sinyal kesildi. Normalde şöyle şeyler düşündüm. Hani bu drone da sinyal kesilince home point'e dönmesi gerekiyor. Fakat dönmedi. Acaba dedim home point'i başka yer mi aldı? İlk kaldırdığım yere doğru böyle sahilde bir koşuşum var. Fakat orada bekledim. Yok, gelmedi. Yani yaklaşık bir kırk dakika gidip geldim, her yere bakıyorum. Drone'um gelmedi ve iki gün sonra da hava tahminlerine göre gerçekten büyük dalga var. Ve bizim en çok aslında çekmek istediğimiz şey oydu. Bu durum bizi çok üzdü. Yani kamerayla bir yere kadar çekebiliyorsunuz ve drone'umu yeni almışım. Ne yapacağımı bilmiyorum falan böyle düşünürken benim aklıma D J I'ın canlı servisine bunu sormak geldi. Çünkü şöyle bir durum var. Ben yaklaşık bir yedi senedir drone uçuruyorum ve genelde yani böyle bir şey yaşamadım. Orada da bir dalga gelip drone'umu aldı diyemem. Çünkü öyle bir şey görmedim. Kamerada gözüküyordu zaten açı olarak da direkt da karşıdan dalgayı gördüğüm bir yerde. Drone'da bir problem olabileceğini düşünmeye başladım. Yani kendime o anlamda güvenmeye <laughs> başladım aslında. İşte burada doğru bir şey yaptığımın farkına vardım. Çünkü daha önce de söylediğim gibi dronlar sürekli düşebiliyor, bir şeyler olabiliyor. Bu sadece sizden kaynaklı olmayabiliyor. Bazı dronların güncellemesinden kaynaklı problemler yaşayabiliyorsunuz. Ki biz bir kere Inspire üç düşürmüştük Urfa Ceylanpınar'da. Neden düştüğü hakkında hiçbir fikrimiz yoktu. Çünkü havada dururken bir anda kendini aşağıya saldı. Yani pil mi bitti? Aşırı sıcaktan bazen piller işte kısa devre yapabiliyor ya da işte motorlar durabiliyor gibi bir şeyler var. Bunlar sizinle alakalı durumlar olmayabiliyor. Tabi biliyorsunuz ki dronlar her uçtuğunuzda sizin uçuş güzergahını kaydediyor. Buna log diyorlar, yani dronların logu gibi bir şey. Yani logun açılımını şu an bilmiyorum. Eskiden şöyle oluyordu. Böyle bir şey yaşadığınızda D J I sizden logları göndermenizi istiyordu. Yani sizin en son uçuşunuzun datasını D J I'ye göndermenizi istiyorlar. Orada şuna bakılabiliyor, işte pil mi bitmiş, yani kullanıcı hatalı mı yoksa sistemsel ya da drone'dan kaynaklı bir hata mı? Burada size işte kullanıcı hatası var, işte şu ne, nedir? Küçücük bir dal var, ona çarpmışsınız. Yani onlar onu bir şekilde görebiliyor. Ya da diyor ki işte normalde piliniz şu şurada size uyarı vermiş, rüzgar uyarısı vermiş ya da pil bitiyor uyarısı vermiş drone, fakat siz geri dönmemişsiniz gibi bütün dataları gördükleri için onlar orada kullanıcı hatası ya da değil kısmına karar verebiliyor. Eskiden bunları D J I'ye göndermeniz gerekiyordu. Fakat artık gerekmiyormuş. Yani şöyle gerekmiyormuş. Ben de o drone'u düşürdüğümde bunu anladım. D J I'nin canlı destek servisinden bana bir mail adresi verildi ve burayla iletişim kurmaya başladım. Bu mail adresine her şeyi açıklayıcı bir mail yazdım. Çünkü oradakiler sizin ne kadar uçtuğunuzu, nerede uçtuğunuzu artık görebiliyorlar. Yani şöyle görebiliyorlar. Kullandığınız D J I application'ında bir tane profil diye bir yer var. Oraya girdiğinizde siz de ne kadar uçtuğunuzu, nerelerde uçtuğunuzu, hatta harita üzerinden hangi ülkelerde uçtuğunuzu, hangi şehirlerde uçtuğunuzu görebiliyorsunuz. O yüzden yalan atmaya ya da abartmaya gerek yok. Zaten bunların hepsine hakim oldukları için böyle bir şey yaşadığınızda bunları açıkça, yani Olduğu gibi anlatmak da faydalı. Ben de aynı şekilde kendimden bahsettim. Yani bu kendimden bahsetmemin aslında kendime biraz güvendiğim anlamına gelmesini istediğim için. Yani ben işte yedi senedir drone uçuruyorum ve daha önce böyle bir şey yaşamadım. Normalde böyle olması gerekiyordu, olmadı vesaire vesaire. Bu maili attıktan sonra yaklaşık bir üç dört saat sonra bana cevap geldi. Benden bir şey istediler. Yeni bir sistem varmış. Daha önce söylediğim gibi logları değil ama bu yeni sistemde güncelleme yapmamı istediler kendi profilimle ilgili. Bu güncellemeyi yapınca onların önüne loglar düşüyor. Yani o benim uçuş datalarım onların önüne düşüyor ve bir inceleme yapacaklarını söylediler. Bu da yaklaşık bir yirmi dört saat sürdü. Fakat ben sürekli mail atıyorum bu sırada. Hani bir oraya atıyorum, başka mail adresleri buldum. Kendi sitelerinden onları atıyorum. Bir süre sonra onların hepsi bir yere bağlandı. Yani herkes zaten şu an ilgileniliyor. Dosyanız açılmış gibi bir duruma getirildi. yirmi dört saat sonra bana şöyle bir mail geldi. Drone'unuz size tekrar ücretsiz olarak verilecek. Lütfen bize bir adres verin diye bir mail geldi. Şöyle bir durum var. Normalde D J I'den bir ürün satın aldığınızda garanti kapsamı, yani garanti gibi bir paketleri oluyor. İşte şu paketi alırsanız düşmeye karşı vesaire garantilidir diye bir paket oluyor. Fakat ben böyle bir paket de almadım. Buna rağmen bana drone'u verdiler. Muhtemelen, yani bununla ilgili bir açıklama yapmadılar fakat muhtemelen o drone ile ilgili, yani sistemsel ya da fabrika üretimli bir problem vardı. Bu yüzden bana bir drone ve drone ile beraber düşen pili tekrar vereceklerini söylediler. Bu beni çok mutlu etti. Fakat hala şöyle bir problemim var. Portekiz'deyim. Ben bu drone'u İspanya'dan aldım. Fakat drone merkezden gelecek. Yani Almanya'da merkezleri varmış. Almanya'dan gelecek ve iki gün sonra benim çekimim var. Bu iki günde hafta sonuna denk geliyor ve hani Avrupa'dasınız, kargo şirketleri nasıl işliyor? Özellikle İspanya ve Portekiz'de bazı şeyler çok yavaş işlediğini biliyorum. Bunun için ben ilk önce bir adres verdim kaldığımız yerde, fakat bunu değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü bizim tam döndüğümüz tarihte bize gelirse çok anlamsız bir yere drone gitmiş olacak ve biz de orada olmayacağız. Bunu bir şekilde çözdüm. Yani İspanya'daki bir adresi yazdım. Dönüş uçağımız da zaten İspanya'daydı. Biz uçağa binmeden drone'umu almış oldum. Bu durumu daha önce, yani böyle bir drone kaybedip tekrar ücretsiz olarak alan birini daha önce duymadım. Şöyle duydum. Türkiye'de birinin yine aynı modelin Mini üç Pro'yu kaybettiğini ve D J I'dan yüzde yetmiş indirimli almış olduğunu öğrendim. Tabii bu Türkiye'deki belki siz, yani bu sistemle ilgili bir durum olabilir. Yani Türkiye'deki distribütörlükler ya da işte Türkiye'deki anlaşmaları ile ilgili olabilir. Fakat şunu tavsiye ederim. Drone'unuz düştü ve herhangi bir şey olmadan, yani sizin hatanızdan kaynaklı olmayan bir şekilde drone'unuz düştüyse D J I'ın global sitesine girip oradan canlı bir destek alıp onları söyleyeceği şekilde mailleşerek Bu durumları çözebiliyorsunuz. Bunun tabii yüzde yüz bir garantisi yok. Dediğim gibi bunların hepsi onların sizden istediği loglar üzerinden, yani sizin uçuş güzergahınızda yaptığınız uçuş hareketleriniz, işte o dataya göre bunları inceleyip size geri dönüş yapıyorlar. Şimdi işin içinde drone olunca, daha önce de işte çok fazla söyledim, düşme riski her zaman olduğu için drone sigortası olmuyor. Yani hani drone düştü garantisi var gibi bir durum olmuyor. Bunu işte D J I kendi içinde sağlayabiliyor. Yani, yani belli paketler sunuyor. Tabii bunda da en büyük etkenlerden biri nasıl düştüğüyle ilgili. Tabii bu sadece D J I için geçerli değil. Bütün global şirketler ya da bir yerden ürün aldığınızda, bir sorun yaşadığınızda o şirkete yazmaktan çekinmeyin. Yani dille ilgili probleminiz varsa Translate kullanabilirsiniz. Ya da Türkçe yazarsınız, zaten onların ellerinde Türkçe belki bilen biri vardır. Bilmiyorsa da Türkçe anlamıyoruz diye dönüş yapar. Onu translate edersiniz. Burada tek önemli olan şey, bir problem yaşadığınızda bunu araştırıp nasıl yapabileceğinizi öğrenmek. Aslında çok basit. O ürün satan yerin kendi sitesine girip canlı destekler ya da iletişim, mail trafiğine girerek bazı şeyleri çözebiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki ben bu videolarda genelde inceleme ya da tanıtım videosu gibi yapmıyorum. Kendi yaşadığım şeyleri sizlere anlatmaya çalışıyorum. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü çok fazla sahadayım. Yani tabii bir sürü insan sahada ama ben genellikle belgesel tarafında olduğum için, yani belgesel çektiğim için böyle saçma sapan durumlarla çok daha <laughs> fazla karşılaşabiliyorum. Yani şöyle gerilla çekimler yapılan işlerde çok fazla böyle ani işte şeyler yaşayabiliyorsunuz. Drone düşebiliyor, kamera düşebiliyor ya da bozulabiliyor, dağda kalabiliyorsunuz. Bu tarz yerlerde çok fazla bulunduğunuzda nasıl çözeceğiniz, nasıl başa çıkacağınızla ilgili çok fazla artık tecrübeniz oluyor. O yüzden biz de böyle videolar yapmaya devam edeceğiz. Sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.